ABD'deki alışveriş merkezine silahlı saldırı 8 ölü, 7 yaralı. ABD'nin Teksas eyaletindeki bir alışveriş merkezinde silahlı bir saldırı sonucunda 8 kişi öldü ve 7 kişinin yaralandığını, olay yerinde öldürülen saldırganın yalnız hareket etmiş olabileceğini söyledi. ABD bir alışveriş merkezine silahlı bir saldırı düzenlendi ve 8 kişi öldürüldü. Çevrede bir mermi olan saldırgan polisi tarafından etkisiz hale getirildi. Olay Teksas eyaletinde meydana geldi. Yaralılar tedavi için çevredeki hastanelere kaldırıldı. Saldırgan polis tarafından etkisiz hale getirildi. Saldırganın saldırısının ve kimliğinin nedeni henüz açıklanmadı. CNN International tarafından ulaşılan görüntülerde, saldırgan bir polis memuru ve 15 tarzı silah tarafından vuruldu ve etkisiz hale getirildi. Amerika Birleşik Devletleri katliamlarıyla ortaya çıkan AR-15 tarzı silahlar, bireysel silahlanma tartışmalarının merkezindedir. 18 alışveriş merkezi çalışanlarından biri olan Maximum Weiss, silah ateşinin 3 dakika sürdüğünü söyledi. Polis, olay yerinde öldürülen saldırganın yalnız hareket etmiş olabileceğini söyledi. Teksas, ABD silah satın alan en kolay eyaletlerden biridir.